Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Daha önce süsleme çiçeklerimizi çalışmıştık. Çok hoş olmuştu. Onları da kullanarak kız çocukları için harika bir çanta yapacağız. İplik olarak kağıt iplik kullanacağım bu şekilde. Sizler koton ipliklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar bu çanta modelimizde. Yapımı çok kolay. Umarım beğenirsiniz. Tığ numaramı da göstereceğim. İpliğim kağıt iplik arkadaşlar. Tığ numarası olarak da 5 numara 3 milim tığ kullanacağım. Çantamızı süslemek için de bu şekilde koton iplikler kullandım. Öncelikle arkadaşlar parmağıma iki kat ipliğimi dolandırıp sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkamın iç kısmına bir adet sık iğnemi yapıyorum. Sonrasında iki zincir yapıyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum. İkili trabzan yaptım. Geçiyorum tekrar halkamın iç kısmına, yine aynı şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar halkamızın iç kısmına zincirimiz dahil 15 adet ikili trabzanımızı yapalım. 15 adet ikili trabzanımı yaptım. Sonrasında halkamı sıkılaştırıyorum. Fazla asılmadan halkamı sıkılaştırdım. Başlangıç bölümüne kaydırma yaparak sabitliyorum. 2 zincir yapıyorum. İlk boşluğa bir adet ikili trabzan yaptım. Zincirimle ikisini 2 olarak sayıyorum. Geçiyorum diğer boşluğa. Her boşluğa 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde artırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Toplamda 30 adet ikili trabzanımız olacak.
İkinci sıramızda 30 adet ikili trabzanımı yaptım. İkinci sıramızda artırma yapmış olduk arkadaşlar. Daha sonra kaydırma yaparak başlangıç bölümüne sabitliyorum. 2 zincir yapıyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum. Hatta 3 zincir yapalım. 3 zincir yaptım. Tığıma ilmeğimi aldım. Bakın alt bölümde ikili trabzanımız var. Bunun hemen bu ara bölümüne 1, 2 ve 3. 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Geçiyorum. Bakın 2 2 artırma yapmıştık. Ara bölüme tekrar 1, 2, 3. Bakın ikişerli. Yine aynı şekilde bakın 1, 2. Bu araya yapacağız. Bu ara bölüme 3 adet ikili trabzanımızı yapacağız. Aralarda zincir kullanmadım. Eğer gerginlik oluşursa zincir kullanabilirsiniz arkadaşlar. 2, 3. Bakın bu şekilde alt bölümde ikişerli trabzan boşluğu bırakıyorum. Bu boşluklara üçerli trabzanlarımı yapıyorum. Bakın bu araya yapacağız. Evet, bu şekilde alt bölümden ikişerli grup ayırarak ara bölümlere üçerli trabzanlarımı yaptım arkadaşlar. Eğer gerginlik oluşursa bahsettiğim gibi birer zincir yapabilirsiniz ara bölümlerde. Benim gerginlik oluşmadı, yapmadım. En son bölüme geldik. Bakın bu ikili trabzanımızın bu ara bölümüne yapacağız. Bir zincirimiz vardı. 2 trabzan yapıp en son bölüme 1, 2. Başlangıç bölümüne kaydırma yaparak birleştiriyorum. En sonda bakın zincirle birlikte 3 trabzanımız olmuş oluyor. Bir üst sıraya geçiyorum. 1, 2 zincir yaptım. 2 ya da 3 artık sizin el ayarınıza bağlı. Hemen önümdeki boşluğa zincirimizi sayıyorum arkadaşlar. 3 adet ikili trabzan yapacağım. 2, 3. Toplamda 4 adet yapmış oluyorum. Bakın zincirim dahil. 1, 2, 3, 4. Yine gerginlik oluşursa ara bölümde zincir yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın alt bölümde üçerli gruplar halinde çalışmıştık trabzanlarımızı. Onların ara bölümlerine şimdi 4 adet ikili trabzan yapıyoruz. Her boşluğa bu şekilde 4 adet ikili trabzan yapacağız. Bahsettiğim gibi eğer gerginlik oluşursa aralarda birer zincir yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde bu boşluklara 4'er adet ikili trabzanlarımızı yapalım. Dördüncü sıramızda arkadaşlar her boşluğa 4 adet ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi kaydırma yaparak başlangıç bölümüne birleştiriyorum. 2 zincir yapıyorum. 1, 2, 3. Ara boşluğa geldiğimizde arkadaşlar ara boşluğa 2 adet ikili trabzan yapacağız. 1, 2. Devam ediyorum. Sonrasında bakın trabzanlarımın üst bölümüne 1, 2, 3. 3 adet yapacağım. 1, 2, 3. Yine eğer gerginlik oluşursa arkadaşlar bu ara bölümlere üçer adet trabzan yapabilirsiniz.
Bakın ara bölüme 2 adet, trabzanlarımın üst bölümlerine 3 adet yaptım. Yine bahsettiğim gibi eğer gerginlik oluşursa arkadaşlar bu bölümlere 3'er tane yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu sıramızda trabzanların üst bölümlerine 3'er adet, ara bölümlere 2'şer adet ikili trabzanımı yaptım. Toplamda 75 adet zincirim dahil 75 adet ikili trabzanımız oldu. Kaydırma yaparak birleştiriyorum. 2 zincir yapıyorum. Bir üst sıramızda arkadaşlar her boşluğa bir adet ikili trabzan yapacağız. Herhangi bir artırma yapmayacağız. Eğer yine gerginlik oluşursa aralarda artırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim gerginlik oluşmadı. Kağıt iplik elimizde düzelttiğimiz zaman da düzgün bir şekil alabiliyor. Bu şekilde birebir trabzanlarımızı her boşluğa bir trabzan olacak şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım. Birebir olarak çalıştım trabzanlarımı. En son başlangıç bölümüne kaydırma yaparak birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz bir tekrar yapalım. 15 trabzanla başladık ortamıza. Daha sonra artırma yaptık ikişerli. En üst ikişerlilerin üst bölümlerine, ara bölümlere üçerli trabzan yaparak yine artırmalara devam etmiş olduk arkadaşlar. Gerginlik oluşursa aralarda birer zincir bırakabilirsiniz. Daha sonra bir üst bölüme geçtiğimizde her boşluğa 4 adet trabzan yaptık. Sonrasında bir üst sıraya geçtik. Trabzanların üst bölümlerine 3, ara bölümlere ikişer trabzan yaptık. Arkadaşlar benim ipliğim kağıt iplik olduğu için bu şekilde açılabiliyor. Tersten de ütüleme yapacağım. Eğer koton iplikle çalışırsanız bu aralara üçer trabzan koyabilirsiniz ya da üst bölümde ara ara artırma yapabilirsiniz. Çünkü koton iplikle belki gerginlik oluşabilir. Daha sonra birebir çalışarak üst bölümü tamamladık. Şimdi ben tersten ütüleme yapacağım. Evet arkadaşlar, ben ütülememi yaptım, geldim. Bu şekilde iki parça yapıyoruz. Daha sonra süslememize geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi süsleme için kullanacağımız yaprağımızı yapacağız. Toplamda 9 adet zincir yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başlangıçta sık iğne.
Yarım trabzan, 4 adet ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 adet ikili trabzanımı yaptım. Yarım trabzan, sık iğne. Bir zincir yapıyorum. Dönüş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde birebir yapacağız. Sık iğne ile başlamıştık. Yarım trabzan karşılıklı olarak yapıyoruz. 4 adet ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Yarım trabzan yapıyorum. Sonrasında sık iğne. En son bu bölüme de kaydırma yaparak yaprağımı tamamlamış oluyorum. Arkadaşlar çiçeklerin yapım videosunu paylaşmıştım daha önce. Üst bölüme linkini koyacağım ve açıklama bölümüne de linkini koyacağım. Oradan bu çiçeklerimizin yapımına ulaşabilirsiniz. Çiçeklerimi bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Yapıştırabilirsiniz. Çiçeklerimi bu şekilde diktim arkadaşlar. Çiçeklerimi bu şekilde diktim arkadaşlar. Şimdi yapraklarımı dikeceğim. Yapraklarımı da ara bölümlere dikeceğim bu şekilde arkadaşlar. Bakın bir uç noktasından bir de bu alt bölümden dikerek sabitledim. Evet arkadaşlar, çiçeklerimi, yapraklarımı bu şekilde dikerek sabitledim. Şimdi çantamızı birleştireceğiz arkadaşlar. İki ters yüzünü iç yüze getiriyoruz bu şekilde. Başlangıç zincirimi oluşturuyorum öncelikle. Daha sonra çantamı alıyorum. Ben yaprağımın dengini yapacağım. Öncelikle ipliğimi sabitliyorum.
Sık iğne yaparak çantamı birleştireceğim. Evet. Bu şekilde sık iğne yaparak çantamızı birleştirelim arkadaşlar. Ben ağız açıklığı için şu şekilde şu kadar mesafe bırakmayı düşünüyorum. Da şöyle. Evet arkadaşlar, bakın bu bölümden bu bölüme kadar bir ağız açıklığı bıraktım. Ben yapraklarımı baz aldım. Sizler farklı da yapabilirsiniz. Bu bölümü buraya kadar sık iğne yaparak tamamladım. Şimdi kenar oyamızı yapacağız. Kenar oyam için ipliğimi başlangıç zincirini oluşturuyorum ipliğimin. Daha sonra sık iğne ile birleştirmiş olduğum bölümün başlangıcından başlayarak ipliğimi sabitliyorum. 2 zincir yapıyorum. Şimdi çantamızın kenar oyasını yapacağız arkadaşlar. Aynı boşluğa 2 adet ikili trabzan yapacağım. 1 ve 2. Bir boşluk atlıyorum. Yanındaki boşluğa sabitliyorum. Tekrar 2 zincir. Kenar oyama devam ediyorum. 2 zincir, aynı boşluğa 2 adet ikili trabzan. 1 ve 2. Bir boşluk atlıyorum. Yanındaki boşluğa sık iğne yaparak sabitliyorum. Tekrar 2 zincir. Kenar oyamız bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Aynı boşluğa 2 adet ikili trabzan. Bakın 2 zincir yaptım. 2 adet ikili trabzan yaptım. Bir boşluk atlıyorum. Yanındaki boşluğa sık iğne yapıyorum. Evet, kenar oyamız bu şekilde. Bakın 2 zincir, 2 trabzan, bir boşluk atlıyorum. Sık iğne yaparak sabitliyorum. Tekrar bir adet daha yapalım.
2 zincir yapıyorum. Aynı boşluğa 2 adet ikili trabzan. 1, 2. Bir boşluk atlayıp yanındaki boşluğa sık iğne yaparak sabitliyorum. Evet arkadaşlar, bu sık iğne bölümümüz tamamlanana kadar bu kenar oyamızı bu bölüme yapalım. En son kenar oyamı tamamlıyorum. Sık iğne yapıyorum. Alt bölüme iniyorum. Tekrar sık iğne yapıp çantamın sapı için zincirimi yapıyorum. Ne kadar uzunlukta yapmak istiyorsanız çanta sapınızı arkadaşlar o kadar uzunlukta zincir yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 130 adet zincir yaptım. Daha sonra başlangıç bölümüne bu şekilde kaydırma yaparak birleştireceğim. Şimdi dönüş yapıyorum arkadaşlar. Bu zincirime sık iğne yapacağım. Zincir sonuna kadar zincir sapımı sık iğnelerden oluşturuyorum. Her zincire bir adet sık iğne yapıyoruz. En son sapımın uç bölümünü de tamamladım. Başlangıç bölümüne yine kaydırma yaparak sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Bu şekilde sapımı da tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, çantamızı tamamladık. Çantamızın ağız kısmına kapaması için ister bu şekilde çanta aparatı takın, isterseniz bu şekilde çıt çıtlarla tamamlayabilirsiniz çantanızı. En son çantamızın iç kısmına da bakalım bu şekilde. Evet arkadaşlar, çok şık bir çantamız oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Destekleyici yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.